Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Şimdi şu sandığı kıralım ve ağaç kırmaya da başlayalım. Kırdım şu, şu sandığı. Meşaleleri de alalım. Bonus sandık yaptım en başta. Şimdi başlayalım. Aa, şurada köy buldum. E tabi tohumu şeye ayarladım. Bunda tohum diye bir şey bir şey var tabi, biliyorsunuz siz de. Tohumu neydi ya, yeraltı sığınakları yok, yeraltı sığınakları değildi. Su köy, su göl, gölü, yani su köyü falan bir şeydi. Su köyü. Onun gibi bir şeydi. Şimdi köye gireceğiz ve şunu şunu öldürmemiz lazım, şu golemi. Çünkü ondan demir çıkacak. Bakalım burası. Şuradaki sandığı alalım. Başka evlere de bakalım. Şu eve bakalım. Gir gir. Heh, girdim. Bunda da yok. Güzel güzel bir şey yok. Merhaba köylü. Peki bu evde sandık olsun bir, yer, bir yerde ya. Bu, bu ev bizim olsun bence. Aa, sandık. Zümrütler, elmalar, fidanlar ve ekmekler. Tamamdır. Buradan da çıkalım. Bu ev bizim olsun. Burada dans, dans hareketleri de var. Yeter bu kadar araştırdığımız. Şimdi ilk önce şunları kırarak başlayalım. Bakayım bir şey, buğday çıkıyor mu? Tamam, çıkıyor. Hiç kimse kırmamış şunları. Çok kastı. Kırdım. İlk tohumu niye almadım ben elime? Aldım tohumu. Başlıyorum. Hepsini diktim. Bunları da kıralım. Şu ağacı da kıralım. Tamamdır. Köylü sen çekil, ben alayım hepsini. Siz zaten yemiyorsunuz, anca alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ekiyorsun değil mi? E onları sen aldın değil mi kesin? Onları sen aldın.
Şunları da ekelim. Şuraya da ekelim. Tamam, sen çekil bakalım buradan. Aa, kurt. İskelet bulursak, öldürürsek kurt sahipleniriz. Şimdi seni hapsetmem lazım maalesef. Nasıl hapsetsek? Şöyle altını kıralım. Kırdım. Aa dur, burası da var. Artık kurt çıkamaz, tamamdır. Bay bay. Şimdi şuradan acaba bu ne satıyormuş bakalım. Taş ustasıymış. Yok, vermem ben. Tuğlaya gerek yok şu anda. İleriki bölümlerde yeni evler yaparız buraya. Şuradakilerini de alalım. Veya almayalım. Alışveriş yapalım. Ekmeği alayım. Ama bir tane alacağım. Çoğu zaman evde zümrüt taşırsın. Taşırlar. Bir şey alırsak. Şu eve bakalım. Etrafta sandık aramaya devam. Aslında buraya girsek daha da mantıklı olur. Tam buraya girelim. Bu arada benim tipim böyle. Nasıl? Ne yapacaktım? Heh, şunu alacaktım. Şimdi buraya da kazma yapalım. Bundan. Bir tane yeter. Sonra yaparız. Bir, biraz daha. Başla şuraya kazmaya. Fazla kömür varmış burada. Her maden olmaz da olmaz olmaz. Yani aman söyleyemedim. Her madende en çok bulunan şey tabii ki de kömür oluyor. Niyeyse. Demir fazla bulunsa iyi olur. Şunu da kırdık. Şunu da kıralım. Şunu da kırdık. Bunu da kırdık. Bunu, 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 bunu hadi kır. Kırdık. Bunu kırdık. Tamamdır. Şimdi atlayalım. Şunu da kıralım. Kırdık. Şunu da kıralım. Kırdık ve buradan girelim alalım. Buraya diğerki bölümde gireriz. Daha girmeyelim. Şimdi çıkalım şu madenden. Kır. Burayı da kıralım. Burayı da kıralım. Kırdık. Ve çıktık. Şimdi aa, şurasına bir bakalım şuraya. Uç uç uç.
Bir bakalım. Acaba orada şey mi var? Böyle patlayanlar falan bir şeyler var. Patla, patlayan bir şeyler. İçinde sandık da oluyor. Bakalım. Çok koştuk hadi ya. Çok uzaktaymışsın sen de. Geldik ve yok. Ama şuradaki yapı ilgimi çekti. Bu ne acaba? Ah, saplandım. Bu gemi mi? Aa, bir tane daha köy. Bir tane daha köy. Heh, bu arada hatırladım. Sahil köyüydü. Sahil köy, köyüydü. En başta demeye çalıştım. Su köyü falan demiştim. Bu ne ya? Bu yapı hiç görmedim hayatım boyunca. İlk defa bakıyorum. Acaba ne bu? Bu ne? Bu ne ya? Aa, sandık. Bomboş. Kim gelip aldı şu sandığı? Bu ne? Bu ne ya? Acaba bu ne? Oyunla ilgili çoğu bir şeyi bilmiyormuşum demek ki. Hiç karşıma çıkmadı. Veya bu yeni sürüm olduğu için böyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bunu yorumlarda yazın. Yazın. Hiç çok merak ettim. Acaba bu ne? Ya yakma beni. Kırayım şunu, yakma bir daha beni. Ay, bunlar da yakar. Aman boş ver. Şu köyü de araştıralım. Çekil bakalım domuz. Patates. Merhaba patates. Yok, patates almayalım. Patatese patates diyelim. E sen açıyor musun zaten? Benim açmama ne gerek var değil mi? Buraya bakalım. Oo, iki golem. Bir burada var, bir de diğer köyde. Diğer köyde şuralarda. Daha araştırmayalım. Aynen, daha araştırmayalım. Bekle. Bir şey yapmam lazım benim. Şuradan. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.